Kuzey Ankara Külliyesi'ndeyiz. İstanbul'daki dört tarihi camiden esinlenerek yapılan ve Samarra kentindeki camiden esinlenerek yapılan bir minare ve seyir terasıyla karşınızda olan Kuzey Ankara Külliyesi'nin içerisinde on beş bin kişinin aynı anda ibadet yapabileceği bir alan. Bedestenlerde, arastalarda elliyi aşkın iş yeriyle, el sanatlarıyla ve Türkiye'nin en büyük Kongre ve Kültür Merkezi ile Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nin içerisinde bulunduğu kültür merkezindeyiz. Burası Kuzey Ankara. Çok da büyük bir komşusu var. Kuzey Yıldızı Parkı var. Akşama kadar dumanlı dumansız piknik alanlarında piknik yapıp akşam namazını kılabileceğiniz, akşam çayınızı yudumlayabileceğiniz Esenlik kenti, Pursaklar'ın hemen dibinde, Keçiören'in bitişinde muhteşem bir yer. Ankara'da mutlaka görülmesi ve turizmde zirve yapacak bir yer.